Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Ben Beste Uyanık. Bugün piyasada çok büyük bir hareket yok. Bu akşam bizim saatimizde saat 9'da Amerika'nın Merkez Bankası'nın hareketleri bekleniyor. Devamında da yarın da bizim Merkez Bankamız bekleniyor. Fed inatla kendi enflasyonunu %5'e çıkmış, 13 yıl sonra %5'e çıkmış olan enflasyonunun geçici olduğunu iddia ediyor ama yarın artık eli mecbur biraz enflasyonun gerçekten yükseldiğine dair ve beklentileri aştığına dair açıklamalar yapmak zorunda. Bu da içeride ve dışarıda dolar kurunun çeşitli hareketler etmesini sağlıyor. Diğer taraftan bizim Merkez Bankamız ne yapacak? Yarın Merkez Bankası toplantısından önce de bir yayın yaparız. İki yayın açarım yarın ama baktığımızda daha çok söylemlerine odaklanması gerektiği görülüyor. Çünkü %98 Fed, koskocaman Amerikan Merkez Bankası %98 oranında iletişime önem verirken bana göre bizim Merkez Bankamızın iletişimi %30 %40'ı geçmiyor. O oranın bir an evvel arttırılması gerekiyor ki yabancının çekilmesi, borsanın hareketlenmesi gibi konular var. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Biden görüştü. İşte önemli, olumlu açıklamalar denildi. O görüşmeye kadar dolar kuru neredeyse 25 kuruşluk bir düşüş kaydetmişti. Daha sonra kendini topladı ve şu anda kritik eşik dediğimiz 8.50'nin hala üzerinde seyrediyor. Burada önemli olan yapılan açıklamalar. Halk Bankası'nın açıklaması önemliydi. Çünkü Halk Bankası bankacılık alanında önemli bir banka. Borsaya baktığınızda bankacılık söz konusu olduğunda bankacılık endeksini rahatsız edecek konular ortaya çıktığında hemen endekslerde düşüş görürsünüz ve bu da yaşanıyor. Halk Bankası tesadüfi bir konu değil. Neden burada ortaya çıktığını 1-2 gün içerisinde daha net anlayacağız. Neden böyle bir haber servis edildi? Uzlaşı neden bu kadar önemli, kötü anlamında? Çünkü Trump dönemi geldiğinde Halk Bankası rafa kaldırıldı denilmişti. Biden gelince Halk Bankası tekrar açılacak denildi. NATO zirvesinde tam böyle işte Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Biden arasında pozitif rüzgarlar eserken bu neden ortaya çıktı? Bu anlaşılacak. Ama 25 kuruşluk düşüşün yapay olduğu ortaya çıktı. Çünkü dolar kendini 8.25'e doğru bırakma çabasında olsa bile bu kamu bankalarından destek olabilir. Ben şunu düşündüm. Acaba Halk Bankası'nın haberinin ortaya çıkması kamu bankalarından yine bir satış gerçekleşiyor. Onu durdurabilmek için mi servis edildi? Bunlar benim aklımdaki sorular. Rezerv konusu 100 milyar dolara çıkardı rezerv denildi. Bizim burada yapmamız gereken, evet bu rakamlar önemli. Brüt rezervlerin de 100 milyar dolarda geziyor olması önemli ama swap anlaşmalarıyla beraber o rezervler şimdi gene artmış gibi görünecek. Bizim odaklanacağımız net rezervleri arttırmak. O yüzden Bazı politikalarında net rezervleri arttırıcı şeyler yapılması. Bu da nedir? Dışarıdan finansman, dışarıdan paranın gelmesi, soğuk para dediğimiz gelip kalan ve üretime odaklanan paranın kalıyor olması. Çünkü net rezerviniz ekside olduğu zaman bir şekilde brüt rezervinizin yüksekte olması içeride özellikle yeni yatırım yapacak ona baktığı için ve bu Merkez Bankası'nın defterlerinde göründüğü için etkiliyor. O yüzden yeni hikayede aslında brüt rezervin arttırılması önemli ama net rezervinde bir şekilde arttırılması da yine kritik eşiklerden bir tanesi. Bence Merkez Bankası'nın iletişim politikasına net rezervlerimizi arttırmaya yönelik de şunu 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 yapacağız denmesi çok etkili olacaktır. Diğer taraftan altının onsu tutunmaya çalışıyor. 1870'lerde şu an seyrediyor. Geçiş dönemindeyiz. Şu anda altının rüzgarını yine kripto önledi. Kurumsallara baktığımızda önümüzdeki birkaç hafta içerisinde çok kritik yerlere gideceğiz. Hatta 57 bin, 58 bin dolarlara bile bir dokunma gerçekleşebilir. Şöyle bir şey ben bekliyorum. Eylül-Ekim aylarında Elon Musk bir anda tekrardan çıkacak. Hatta astrolojiye de şimdi <laughs> önem verdi. İşte Uranüs şu kadar da dönüyor, Jüpiter şu kadar da dönüyor demeye başladı. Bana göre Ağustos'un 15'inden itibaren bir temiz enerjinin ortaya çıktığına dair tweetlerle tekrar Elon Musk sahneye çıkacak ve 60 bin dolarları yine konuşacağız. Zaten ben sonbahar, Ekim, Kasım, Aralıklarda, Eylül'lerde falan çok yüksek fiyatlamalar bekliyorum. Ama bu dönemde şimdi siz bakın Tanzanya çıktı ortaya, El Salvador. Şöyle olmasın, hani küçük ya bunlar ne olacak denmesin. Gerçekten iyi okunması gereken zamanlardayız. Nijerya'dan şimdi çıkacak, yeni üretime ihtiyacı olan yerlerden Bitcoin'i temel para birimi olarak alıyorum haberlerini duymaya başlayacağız. Ve bir zaman sonra bir bakacaksınız üretim tesisleri tekrar oraya üretim tesisleri Çin'den yönlendirilmiş. Çünkü Çin'in hedefi nedir? Dijital yuanı kriptonun üzerine bastırabilmek. İnsanlar da diyor ki hani ben açılıyorum, kapalı ekonomiyim ama hani çok da aslında yenilikçiyim diye. Genelde kriptodan pek fazla anlamayan insanlar ve dijitalleşmeyi önemseyenleri dijital parayla susturmaya çalışıyorlar. Çin de bunu çok güzel yapmaya çalışıyor ama ironik olarak en büyük üretim de Çin'de. O yüzden şimdi eğer bu üretim Çin'den çekilir, işte Gana, Nijerya, Tanzanya, El Salvador'a falan çekilirse, bir de temiz enerji vurgusu yapılırsa bir zaman sonra bir bakacaksınız kurumsallar topluyor. MicroStrategy elinde en fazla Bitcoin tutan gruplardan bir tanesinin sahibi çok önemli fonlar aldı Bitcoin ile alakalı. Diğer taraftan MicroStrategy düşmesine rağmen sürekli topluyor. Kurumsallar alımlarını gerçekleştiriyorlar. Yani kurumsalların alıyor olması, şu anda düşükte alıyor olmaları önümüzde mutlaka bir şey görüyorlar anlamına geliyor. Kurumlar üzerinden işte yeşil politikalar, enerji yatırımları, bunlar üzerinden kripto bir şekilde önlenmeye çalışılıyor ama kurumsallar şakır şakır alıyorlar. Eylül-Ekim aylarında çok yüksek alımlar görülecek. O yüzden Düşükken ben Aralık Kasım ayında hatırlarsanız Kasım 2020'de demiştim ki Ethereum 400 dolar çok ucuz. Hatta o dönemde bir ara bir 700 dolara çıkmış, sonra 400 dolara geri döndü. İşte kaybettik, battık ettik. Sakin olun, bu hiçbir şey değil dedik. 4200 doları gördük. Siz 400 dolardan Kasım'da almış olsaydınız hiçbir getiri size 4200 doları getirmeyecekti. Ama şöyle bir şey oluyor küçük yatırımcıda, ne zaman çıkmanız gerektiğini kestiremiyorsunuz. Daha doğrusu artınca daha da arttı. Mesela 525 lira altın üzerinden örnek göstereyim. Altın 525 lira olduğunda eğer burada tutunamazsa düşer dedim. Beni çok fazla arkadaşım aradı. Bozduralım mı, 540 olacak mı? 525'in üzerinde tutunabilseydi evet 545'i görecektik. Ama şimdi tekrar düştü. Şimdi tekrar bir deneme gerçekleştirecek. Ama kripto eğer 32 bin dolar, 31 bin dolarlarda seyrediyor olsaydı evet altının rüzgarı gelecekti. Şimdi tekrar kripto aldı. Şu 1-2 hafta içerisinde sert bir rekor denemesi yapıp tekrar aşağıya doğru inip kendine bir yer arayacak. Ama şu anda yer arayışında El Salvador, Tanzanya, hiç bunlar küçük ülkeler falan gibi görmeyin. Çünkü kurumsalların hedefi bir yerden sonra üretimi bu yeni üretim ağlarına, yatırıma ihtiyacı olan daha böyle işte Latin Amerika, Afrika, böyle aşağıda daha gelişmemiş yerlere çekebilmek. Ve bir zaman sonra göreceksiniz üretim oraya kayacak ve oralar bir şekilde dijitalleşmeye uyum sağlayıp artacaklar. O zaman da ne olacak? Kripto bir yerden sonra böyle evrim geçirmeye başlayacak. İşte yeşil kripto olacak, temiz kripto olacak, enerji olacak. Elon Musk'ın tweetlerine benim size önerim notifikasyon açmanız. Onun attığı tweetlerde tabii ki de kırık kalp attığında önemseyin demiyorum ama verdiği mesajların hiçbirisi sadece kafasından verdiği mesajlar değil. Bu insanlara belli bir misyon yükleniyor ve bu insanlar aslında küçük yatırımcıyı, ufak yatırımcıyı yönlendirmek üzerine planlılar. Devletle de bağları var. Bana göre ilerleyen aylarda tekrar piyasaya çıkılacak. Jeff Bezos olabilir, işte MicroStrategy olabilir, Elon Musk şu anda böyle kriptonun adamıymış gibi görüldüğü için o daha etkili olabilir. Vitalik Buterin, bunlar çıkacaklar. O yüzden siz şimdi düşüşte yine diyorum iyi okuyun, iyi haberleri takip edin ama çok ciddi böyle hareketlenmeler olacak. Chiliz, Uniswap, Link, aklıma gelenleri, BAT, Matic. Bakın Matic dün çalıştı, görmüş olmanız lazım Matic'in ciddi anlamda çalıştığını. Bunların hepsine dikkat ederek, DeFi yazına gelindiğine dikkat ederek. Şimdi ne oldu? 31 bin dolar, 32 bin dolarlara kadar geriledi. Bir anda bakın 6 bin dolarlık bir fark var. Günden güne 6 bin dolarlık fark var. 40 bin doların üzerinde tutunuyor olması, hacminin artıyor olması, dominansının artıyor olması Bitcoin üzerinden yeni bir hikaye geliyor. Bana göre altcoin'ler, DeFi'lerde şu anda bir bekleme ama tekrar bir Bitcoin'de 45 bin, 48 bin dolar, hatta Eylül'e falan gelmeden de bir sert bir 57 bin 58 bin dolarlara kadar ben oynama olacağını düşünüyorum. O yüzden hani bunlar aklınızda bulunsun ama oraya gidene kadar kısa vadeli kısa vadeli işlem yapın. Sakın işlemde uyumayın. Stop loss'ları bence kullanmayın. Çünkü stop loss'larda o noktaya geliyor, patlatıyorlar ve çıkıyorlar. Ama şu anda çok değişik zamanlardayız. Her seferinde uyarmaya çalışıyorum. Mesela şimdi Bitlo ile bir oynatma listesi açtık. Hani hikayeleri anlatıyorum. Bitcoin Cash nedir, Bitcoin nedir, Ethereum nedir diye. Katıl'da da devam ediyor bütün eğitimlerimiz. O yüzden lütfen dediğim gibi bu bilgi akışını pozitife çevirin, yararlanın, faydalanın. Tam deneyim, şimdi borsa bence Mayıs'ta bırak, Eylül'de al kombinine girdi. Yaz ayları kriptolar açısından hareketli olacak. Altın tutunma çabasında, altın şu anda dolardaki yükselişten dolayı hareketli. Fitch bizim büyüme oranımızı %6,7'den 6,3'e geriledi. 0,4 puan olmasına rağmen enflasyonu yükseltmiş olması önemli. Enflasyon çünkü yatırımları etkiliyor. Belli ki faizler uzunca bir süre daha düşmeyecek. Diğer taraftan beklenti yıl sonunda 8,90. Bu insanları neden kripto yöneltiyor? Çünkü şu anda zaten 8,60'da. 30 kuruşluk bir artış mı yoksa biner, 10 biner dolarlık artış mı? O yüzden ben kripto yatırımcısının Türkiye'de sürekli artacağını düşünüyorum. Altından rol çalacağını düşünüyorum. Zaten altının onsu şu anda 1895'in üzerinde kapatamazsa 1920 gelmeyecek. Sonra sert bir düşüş gelebilir. 500'de olan altınları ben 510'un üzerinde satış evresi gelmesi gerektiğini, 510'un altında alım yapmanız gerektiğini düşünenlerdenim. Olabildiğince açıklayıcı olmaya çalışıyorum ama dediğim gibi dikkatli olunması gerekiyor. Yine yaz kripto anlamında hareketli geçecek gibi. Zaten yazında biz buradayız ama ben diyorum ki bu süreci, bu hareketsiz süreçleri biraz kripto ile ilgili bilginizi arttıracak. Çünkü bilginiz arttıkça, farkına vardıkça, kurumsallara falan baktıkça gerçekten çok güzel bir inisiyatif yaratıyorsunuz kendi içinize. Hani mesela şunu alsam şu şuradan oynayabilir diye bir şekilde kendi stratejinizi de yaratmalısınız. Yoksa ne olur? Sürekli YouTube'da açılacak yayınlara, televizyonda söyleyeceklere böyle bağımlı hale gelirsiniz. Ben kripto okuryazarlık, finansal okuryazarlık eğitimleri vermemin nedeni bu. Ben şunu istemiyorum. Sadece bana bağımlı kalın, benim aldığım, benim al dediğimi alın, verdiğimi verin değil. Ben herkesin kendi stratejisini yaratabileceği seviyelere gelmesini istediğim için sizlerle olabildiğince açıklayıcı olmaya çalışıyorum diyorum. Böyle kapatıyorum. Ama altında teknik alanda altın kesişim, Bitcoin'de teknik alanda altın kesişim var. Yani yükselme eğilimi var. Ben kriptonun altını biraz döveceğini düşünüyorum. Çünkü şu anda ciddi karlar altında da dolarda da borsada da kalmadığı için Türkiye'de de yatırımcıların artacağını düşünüyorum. Kurumsallar yurt dışında sürekli toplama yapıyorlar. Siz düşüyor diye üzülürken onlar topluyorlar. Ben hep Coinbase örneğini veriyorum. Coinbase 2018 yılında 3000 dolara kadar Bitcoin gerilediğinde 400 milyon dolarlık alım yaptı. Bugün hazinesi 3 milyar doların bile üzerinde. O yüzden Düşüş anlarında almanın, düşüş anlarında fark etmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Ve korku ve açgözlük endeksinin de sürekli arttığını da buraya koyup bitireyim. Çünkü bu demek olur ki tekrar insanlarda FOMO'lanma, tekrar insanlarda Bitcoin'e merak sarma söz konusu. Dediğim gibi önemli bir süreçten geçiyoruz. Aşağı yukarı her gün önemli gibi gözükecek ama 2022'nin sonu, 2021'in sonuna doğru benim beklentim 100 bin dolarlarda Bitcoin. Hadi 100 bin olmasın, 85-90 bin dolar olsun ama Ethereum'da da 8-9 bin dolarlar beklentilerim dahilinde. Bunlar burada dursun, bu tahminler duruyor. Sonra aylar geçtikten sonra geri baktığınızda kısa vadede hemen ulaşılmasa bile orta vadede mutlaka ulaşıldığını görüyoruz diyorum. Böyle kapatıyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın ki daha çok insana erişelim, daha çok insan bunlardan faydalansın. Dediğim gibi hikayeler yavaş yavaş açılıyor. 23 tane farklı hikaye. Bitlo'da gördüğünüz bütün hikayeler. Oradan alım satım yaparken de faydalanabilirsiniz. En azından aklınıza en yatanları dikkate almanız açısından. Görüşmek üzere.